yirmi üç Nisan kutlu olsun.
<laughs>
yirmi üç Nisan sürpriz kutusu.
Aldım. Alo. Bak.
Merhaba.
Bak burada kim var?
Evet Maya. Sen kimsin?
Ee, kime benziyorum?
Özgüş T V.
Ya.
Is a nine hundred Thursday. Ha, you like that?
Ha, how you like that?
P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de yirmi üç Nisan arkadaşlar. yirmi üç Nisan özel sizinle beraber kutlama yapacağız ve sizleri arayacağım arkadaşlar. Canlı canlı telefonumla gizli numaradan arayacağım. Instagram'dan arayacağım. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Gerçekten nasıl olacağını çok merak ediyorum. Abone olduysa, like atılıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, ne haber?
İyiyim Özgü, sen de.
Bu arada arkadaşlar biz Maya ile barıştık.
Evet ya, barıştık. Bizim aramızı bozmuş. Biz o videoyu izledik de değil mi Özgü?
Evet ya, orada e, ikimize de yapmadığımız şeyleri söylemiş.
Evet gerçekten. Neyse, şimdiki konumuz o değil. Bugün
yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
<laughs>
Sevinin küçükler, övünün büyükler.
Küçükler.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Özgü, bugün yirmi üç Nisan.
Evet.
Ee, biz özel olarak ne yapacağız?
Takipçilerimi arayacağım.
Ne?
Takipçilerimi arayacağım.
Nasıl arayacağız?
Canlı canlı.
Telefonla.
Evet.
Vallahi.
Yok telefonla değil ya, radyoyla düşündüm ben.
Hayır Özgü ya.
Ha. Yo tabletle falan düşündüm.
Olmaz ki tabletle.
Aha, kulaklıkla düşündüm.
Olmaz öyle.
Mesela e, eteğimle düşündüm.
Öyle arayamazsın ki. Gerçekten arayacak mısın?
Telefonla mı, nasıl bir soru? Evet.
Ay.
Gel yirmi üç Nisan'a özel tepedeki sürpriz kutuyu alalım.
Aa vallahi.
Sürpriz kutuları toplayalım, gel.
Aa, ondan sonra da arayalım değil mi?
Aynen öyle. Dur, kıyafeti kaydettim mi? Ben kaydettim, tamam. Şimdilik bunu giyelim mi?
Hadi al. yirmi üç Nisan sürpriz kutusu.
Aldım! İki elmas!
İki elmas. Ee? Ama hep ya, bugün yirmi üç Nisan. Harçlığımız da... Aa, sen bana harçlık verecek misin?
Ne? Yo, niye vereyim ben? Sen ver bana harçlık.
Ama bugün yirmi üç Nisan.
Ne yapayım? Sen ver.
Ben senden küçüğüm.
Allah Allah, çocuğun var. Büyüksün benden işte.
Ama senden küçüğüm.
Ne? Benim çocuğum mu var?
Ben beş yaşındayım ya. Ben senden sonra dünyaya geldim. Arkadaşlar.
Sürpriz kutuyu alıyoruz. Aa, orada da var.
Vay, yirmi üç Nisan özel bir sürü sürpriz kutu.
Evet. İki elmas başka.
Aa! Yok.
Allah da siz bildiği gibi yapsın.
Gerçekten yirmi bir elmasımız var ya. Ne var elmas verseniz?
Hadi gelin. Sürpriz kutusu diyorum.
Evet gelin. yirmi üç Nisan özel sürpriz kutular topluyoruz ha.
Evet.
Gelin arkadaşlar.
Şöyle gidelim istersen bu sefer.
Siz de alın tamam mı?
Evet.
Hadi bugün çünkü kırmızı beyaz. Özgü bende beyaz yoktu. Ben bir tek kırmızı kulaklık taktım.
<laughs> Fark ettim.
Olur mu?
Ee,
Yok ama bak kulaklığımın kenarlarında beyaz çizgiler var. Nasıl? Ha?
yani tarzına pek yakışmamış. Gelin arkadaşlar başlayalım.
Ne demek yakışmamış ya?
Yok ya.
Çok yakıştı.
Bakın dişi çıkmış bokçuk.
Ya ne bokçuk atıyorsun, alınırlar.
Niye alınsınlar ya, bu dişli bokçuk. Normal bokçuk değil ki Maya.
Ya bokçuk büyüdü de. Çok heyecanlıyız biz.
Evet.
O yüzden.
Biz onun küçüklüğünü görmüştük ya.
Evet ya, elimizde büyüdü değil mi?
Evet.
Yıkardık ne güzel onu.
Ay.
Ay, Özgü neyse. Hadi üçüncü sürpriz kutuyu alıyoruz ha.
Şu kulene bak.
Vay Özgü, sakın düşme.
Hem de beleşi arkadaşlar. Bu poteme girdiğiniz zaman alıyorsunuz.
Evet vay.
Ve otuz beş yumurta. Ah be.
Süper.
Ah be.
Neyse olsun canım.
Oo.
Öyle az çok fark etmez. Şimdi bütün sürpriz kutuları aldık mı?
Evet.
Şimdi arayalım mı?
O zaman arayalım arkadaşlar. Sizi burada biraz bekleteceğim ama Maya ara sıra oynar sizin için.
Yok. Ben de konuşacağım.
Konuşacak mısın?
Evet.
O zaman telefonum gelsin. Evet geldi, şu anda giriyoruz Instagram'a ve bakalım. Arkadaşlar bu arada ben önceden topluluğa yazmıştım, numaranızı verin Instagram'dan ve ben de sizi normalden arayayım gizli numaradan diye. Şu anda arıyorum arkadaşlar, bir arkadaşımızla başlıyoruz. Maya hazır mısın?
Ay çok heyecanlıyım ha.
Arıyorum.
Ara. Çalıyor mu?
Evet.
Cevap verdi mi?
Alo.
Hayatımız
Merhaba, iyiyim, sen nasılsın?
Ben ben sizi çok seviyorum.
<laughs> Ben de sizi çok seviyorum. Tanıdın direkt beni. <laughs> Bak, bak burada kim var?
Merhaba.
Evet Maya.
Ya tanıdı beni, tanıdı.
Maya seni de çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
<laughs> Evet.
Bugün yirmi üç Nisan'ı kutluyoruz. Bir gün önceden kutluyoruz biz de.
Çok mutluyum gerçekten.
Demek istediğin bir şey var mı?
Ya.
Videodasın şu anda.
Ee, Özge ablanın kanalına hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Yayınlamamıza izin veriyorsun değil mi?
Evet size veriyorum.
<laughs>
Tamam. yirmi üç Nisan kutlu olsun şimdiden.
Adın ne?
Merve.
Merve. Memnun oldum Merve.
Merve, yirmi üç Nisan'ın kutlu olsun. Seni çok öpüyoruz, tamam mı?
Evet, çok Öpüyoruz. <laughs>
Görüşürüz.
Bay bay. Çok tatlıydı.
Ya ama sesi derinden geldi sanki, değil mi?
Evet ya, biraz şey geldi de.
Olsun olsun, çok güzeldi.
<laughs>
Aa Merve, buradan öpüyoruz seni.
Evet. İzliyorsan.
Evet, izliyorsan öptük seni Merve.
Evet, hadi başka birini arayalım.
Hadi arayalım. Ay çok eğlenceliymiş bu Özgü ya.
<laughs> Evet, ben de çok sevdim.
Hadi bir sürü kişi arayalım ha.
Hadi herkes arayalım.
Hadi. Özgü ya ses kısık geliyor.
Tamam, normalden arıyorum Maya.
Tamam.
Alo.
Alo. Merhaba.
Mira sen, merhaba. Sen kimsin?
Ee, kime benziyorum?
Özgüş T V.
<laughs>
Ya tanıdı tanıdı ya.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Takipçilerimi arıyorum. yirmi üç Nisan'ın kutlu olsun.
Senin de kutlu olsun.
Biz şimdiden kutluyoruz.
<laughs> Evet, biz Maya ile şimdiden kutluyoruz takipçilerimi arayıp.
Ben de takipçilerini kutluyorum yirmi üç Nisan'ı.
Ne yapıyorsun? Kaç yaşındasın?
Ee,
Adın ne adın?
adım Yağmur.
Yağmur. Seni çok seviyoruz.
<laughs> Evet.
Teşekkürler.
Yayınlamamıza izin veriyor musun?
Evet.
Veriyor. <laughs> Arkadaşlar Yağmur'u da aradık.
Tamam. Evet, yarın videoda kendini izle.
<laughs> Aynen, kendin izle. O zaman biz kapatıyoruz.
Evet, öptük seni.
Tamam, bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>
Aa, Özgü aradık ya.
Evet, çok güzeldi.
Çok eğlenceliymiş. Hadi birini daha arayalım ha.
Hadi herkes arayalım. <laughs>
Hadi. Ama niye bakmıyorsunuz ya?
Bu nasıl bir ses?
Özgü.
Pırt yapıyor. <laughs>
Niye bakmıyorlar?
E ne bileyim ya, online'lar.
Ya ne kadar güzeldi konuşması be.
<laughs> Aynen öyle ama.
Tüh.
Of ya!
Ama
Arkadaşlar şimdi biz sizi düşünüyoruz. Burada sizi aramaya çalışıyoruz.
evet, suratımıza kapattı. Gördün mü Özgü? yirmi üç Nisan'da bugün ama neşe doluyor insandı. Of!
Yarın yirmi dört Nisan'dı.
Kalplerle doluyor insandı.
<laughs> Maya'nın en sevdiği hayvan sultan papağanıydı.
Değil mi? Evet ya. Bu arada arkadaşlar normalde Özgü'yü Instagram'dan herkes arıyor.
<laughs>
Görüntülü, sesli. Şu anda niye kimse cevap vermiyor?
Evet! Allah Allah! yirmi kişi aradık Be!
Neden? Gerçekten ya.
Hiçbiri bile çevrim içi değil ya.
Ağlayacağım şimdi ama. <laughs>
Ağlama Maya ya.
Of ya.
Üzülme.
Bu sefer görüntülü bak kendimizi gösteriyoruz. Beni gösterme.
Evet.
Beni gösterme.
<laughs> Yağmur abla sakin ol.
Merhaba.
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 Nasılsın?
İyi.
<laughs> Çok sevindim. Biz şu anda Maya ile beraber video çekiyoruz.
Ya.
Evet.
Maya bizim en sevdiğimiz değil mi? Evet, ben de senin bütün petlerini seviyorum P K X D'de.
Öyle mi?
Ya ben de buradayım.
<laughs>
Merhaba.
İki kanalına da aboneyim.
Aa, teşekkür ederiz.
Ama bir tane daha kanalım var benim.
Özgü Yılmaz'a da aboneyim.
Aa, biliyor. <laughs>
Vay.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Konuşmak istediğin bir pet var mı?
Çok seviyorum, bir de sana bir şey göstereceğim.
Göster.
Senin kağıttan petlerini iki karakterini yaptım.
Aa, öyle mi?
Aa! Vay.
Evet.
Tamam, bana Instagram'dan atarsın fotoğrafını, bakarım.
Bir kere atmıştım.
Öyle mi?
Öyle mi?
Tamam, bakacağım.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Nasılsın?
İyi.
Aa! Seni çok sevdim ben. Çok tatlısın.
Biz de seni çok seviyoruz.
Ya çok şekersin ama sen.
Evet, çok tatlısın. <laughs>
Birazcık boğazım acıyor.
Geçmiş olsun.
Aa, evet, geçmiş olsun.
Soruyordu Özgüş mesaj attı mı diye.
Aa.
Çok mutlu oldu.
Ya.
Ya.
<laughs> Biz de Maya ile beraber aradık. Maya da konuşmayı çok istiyordu.
Evet ben de istiyorum.
<laughs> Yağmur abla gerçek adı İfşa Maya.
Ya. Sus be.
<laughs> Ağlamaya.
Hayret bir şey.
<laughs>
Sus. Konuşmak istediğin başka bir pet var mı?
Neşeli ve Maya.
Neşeli, tamam.
Neşeli gelsin mi?
<laughs> Gel. Gel abi gel. Gel bak. Gel gel. Gel. Senin fanın var.
Gel.
Gel gel.
Gel buraya.
Gel Neşeli abi gel.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
O adın ne?
İkra.
İkra. Aa, memnun oldum İkra. Ne kadar tatlısın sen böyle ya.
Değil mi? Çok tatlı.
Evet, çok sevdim ben seni. Yarın izleyelim, tamam mı? yirmi üç Nisan'ın kutlu olsun.
Evet, yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Öpüyoruz seni.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir de benim YouTube kanalım var.
Kapatıyorum. Öyle mi?
Aa, adı ne?
Adı ne?
Adı ne? Adı ne?
Pembe Kedi.
Pembe Kedi'ye abone olun arkadaşlar.
<laughs> Tamam. Pembe Kedi abone olun arkadaşlar. <laughs>
Aa Ezgi ya çok güzeldi. Ya ama hiç benimle konuşmadı, benimle hep Neşeli'ye konuştu ya.
Tamam Neşeli git. <laughs>
Ya gördünüz mü? Beni daha çok seviyorlar.
Tamam bir kişiyi daha arayalım mı?
Arayalım. Hem sen ne arıyorsun burada? Gitsene ya.
<laughs> Ya ben çağırdım ya Maya.
Ya bana ne ya?
Arkadaşlar bu arada Yağmur abla şurada duruyor da o yüzden ona bakıyorum.
Sus be.
<laughs> Kamera arkasında. Ama arkadaşım ya.
Ama ara demişsin. Ha bak. Pardon.
Alo?
Alo.
Kusura bakma Maya ile kavga ediyorduk da.
Ha.
Aa merhaba.
<laughs> Maya sakin ol.
Merhaba. Neden seviyorsun?
Evet video çekiyorum, yayınlayabilir miyim?
Tabii ki.
Yarın kendini izle tamam mı?
<laughs>
Nasılsın, adın ne?
Eylül.
Eylül.
Aa Eylül, yirmi üç Nisan'ın kutlu olsun.
Teşekkürler.
Kaç yaşındasın?
Ben de on iki. On iki diyeceğim.
on üçe mi gireceksin?
Aa Özgü'yle aranda çok pek yaş farkı yok.
Aramızda bir yıl varmış Eylül.
Ha.
Evet.
Ben de seni çok seviyorum Özgü.
<laughs> Çok güzel. Ben de sizleri çok seviyorum.
Teşekkürler.
<laughs>
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Olsun. <laughs>
Senin de kutlu olsun.
Evet kutlu olsun, ben de buradayım o.
Aa, neşelisiz olur mu?
İzle yarın kendini, tamam mı? Öptük seni.
Öptük.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya! Ya sen gitsene ya.
<laughs> Ama
He.
Ya bana ne ya?
burada bir takipçilerimi arayacağım dedim.
Başka var mı Özgü?
Neyse bu kadar.
Ya.
<laughs>
Sen gider misin? Ay şey ya. Özgü başka varsa arasaydık ha.
Neyse. Ya Maya var da bu kadar olsun ya.
Bu kadar mı olsa?
Çok yoruldum çünkü daha yazmışlar.
Hadi ya.
Hatta keşke ilk onları arasaydık.
Tüh.
Ee, artık bu serinin devamlı gelmesini istiyor musunuz? Sizleri arayayım mı?
Evet, bunu bunu yirmi üç Nisan'a özel yaptık ama devamını yapabiliriz.
Evet isterseniz yapabiliriz.
Gerçekten. Evet, o zaman yirmi üç Nisan'a özel şarkı söyleyelim mi?
<laughs> Ne?
Şarkı söyleyelim.
Şarkı nereden çıktı?
İşte söyleyelim beraber.
Hadi yirmi üç Nisan kut.
Öyle Başka şarkı.
Söyleyelim, ne söyleyeceğiz?
Bilmem ne söyleyelim.
Ee, Türkçe mi?
Hadi bulup gelelim. Bilmiyorum. Hadi bulup gelelim.
Hadi bulup gelelim. O zaman mikrofon gelsin. Hangi şarkıyı seçtik?
Şeyi seçtik.
<laughs> Hangi şarkı?
How you like that?
Tamam. O zaman şarkı gelsin. Blackpink in the area. Foran dışı munacısa Kalp duyguda cipkaci Ogutara sapketabo Chonopke dusudu badabadu
Aşikam kama nikosi like a sky. Chirara kuria kiss you goodbye.
Chikapi usaran gorchomiga Ile nine hundred Thursday. Ha, how you like that?
You don't like that? Da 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 da.
How you like that?
Bada bing bada bang boom boom. How you like that? Da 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 da.
Look you now, look at me. Look you now, look at me. Look you now, look at me. How you like that now?
Look you now, look at me. Look you now, look at me. Look you now, look at me. How you like that?
You göründü döylem besse hani pekiceki bekle mok servani kötü şuma antorsun and matsa I'm right back. But Saturday come back. Plenty hectic don't like me the tabi you like that like that.
You come and cost like a sky. Kiss on me, kiss you goodbye.
She copy usaran gorchomiga is a nine hundred Thursday.
Ha, how you like that? You don't like that? Da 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 da. How you like that? Bada bing bada bang boom boom. How you like that? Da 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 da.
Look you now, look at me. Look you now, look at me. Look you now, look at me.
How you like that? Look you now, look at me. Look you now, look at me. Look you now, look at me. How you like that? Big and rubber gets he saw me so night. Body get him on a kiss so tonight. Body get him on a kiss so tonight.
A cup in the sky, some birds, some play. Yeah.
Yeah. Blackpink. Yeah.
Blackpink.
Do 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 do. How you like that? Do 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 do. How you like that? Do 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 do.
Durun.
Oh.
<laughs> Maya nasıl bir dududu diş?
Özgü ya. Ne Özgü çok güzel.
De bakayım da.
Çok güzel söyledi.
De bakayım.
Du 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 du. Du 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 du.
Oo.
Du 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 du.
<laughs> Ya çok tatlı.
Ne Özgü? Ay çok yoruldum ya.
Ay ben çok yoruldum. Karnım da ağrıdı.
Arkadaşlar herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Ay. <laughs> Üç Nisan'ı kutlu olsun.
Buradan herkese öpüyoruz.
Evet arkadaşlar, geçen sene yirmi üç Nisan'ı daha sıkıcı kutlamıştık bence. Bu sene daha eğlenceli oldu bence.
Öyle mi? Gerçekten.
Evet.
Beğenenler like atsın, yoruma yazsın ha.
Yoruma yazsın aynen. Like atanlar da yoruma yazsın like attım diye, değil mi?
Evet, herkese öpüyoruz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.